Abim kolay gelsin.
Sağ olasın abi.
Bugün bir aradan sonra etkili bir kar yağışı oldu.
Allah çok güzel oldu, evet. Kars'a yakışıyor ya.
Siz de iş yerinizin önünü temizliyorsunuz galiba.
Kars'a. Evet. İş yerlerimizin önünü temizliyoruz. Herkes de aynı duyarlılığı gösterirse iyi olur. Herkes kapısını temizlerse belediyemizde de fazla iş düşmez ama maalesef Kars'ta öyle şeyler <laughs> belki eksik yani.
<laughs> Ya ağzıma kafanı yakayım mı?
Aha zeytinimiz gene düştü.
Evet. Çok böyle. Balıktan bakmışım.
Karla oynamak güzel mi?
Evet, çok eğlenceliydi.
Yine kar yağmasını istiyor musun?
Evet.
Hadi. Kardan adam
Evet, karımızla beraber, yeni yağan karla beraber kardan adamımızı yaptık çocuklarla beraber. İlk yağan karın tadını çıkardık böylece. Hem çocuklar eğlendi hem de bizler de geçmişi hatırladık. Çocukluğumuzu hatırladık. Bu şekilde çocuklar mutlu oldu biraz da. Uzun bir zamandır pandemiden dolayı içeride kaldıklarından dolayı onlara böyle bir jest yaptık. Gördüğünüz gibi kardan adamımızı da amatör bir şekilde yapmaya çalıştım.
Hadi sen. Hadi gel şey. Bu arada kardan adam sallanıyor.
Birazcık olacak.